Bir,
iki, üç.
İlko tam bir gol makinesi.
Ben bu transferi yaptırırım arkadaş.
Allah bak sen ses çıktı bak.
Allah Allah.
O saatte ne yapıyordunuz orada?
Babamı kaybettim komiserim. Çok az Türkçe biliyorum.
Çok az Türkçe biliyorsun.
Ben kızla buluşacaktım, oraya randevu vermiş.
Define mefine değil, biz defile yapıyorduk komutanım orada.
Only France.
Vallahi benim hiçbir şeyden haberim yoktu komutanım. Zaten böyle bir şey yapacaklarını bilseydim hayatta görüşmezdim onlarla.
Kim bir daha deneyelim dedi.
Başkan aslında ben sadece olabilir dedim.
Merhabalar, ben Oktay. Ben bir anahtarlık buldum da Beşiktaş'ta.
Beyefendi iyi misiniz?
Daha önce hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Bu çocuk kim? Adayımız.
Beşiktaş mısın?
Sizin kadar değil.
Yakında olursun. Kartal!
Beşiktaş'ta oturuyorsun, semt çocuğusun.
Babaannene selam söylemeyi unutma.
Aleykümselam.
Sevdamız daima sonsuz.
Gidilecek çok deplasman var.
Söz konusu Beşiktaş olunca her dakikası, her saniyesi kıymetli. Bu film bu.